Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde dördüncü Osmanlı Padişahı birinci Beyazıt, diğer bir deyişle Yıldırım Beyazıt dönemini işleyeceğiz. on dakikada Osmanlı Padişahları videomuzda dördün harf karşılığı T, kelimemizde tay, beyaz taydı. İstersen hatırlatmayla başlayalım. Yıldırım Beyazıt bin üç yüz seksen dokuz tarihli Kosova Savaşı sırasında babası birinci Murat'ın şehit edilmesi üzerine orduda bulunan beyler tarafından padişah ilan edilmişti. Yıldırım Beyazıt Cülüs Bahşişi, yani tahta çıktığında bahşiş dağıtan ilk Osmanlı padişahıdır. Arkadaşlar biliyorsunuz dersimizi imgeler üzerinden anlatıyoruz. Yıldırım Beyazıt döneminde yıldırım simgesiyle benzerlikleri kurarak anlatacağız. Bir hava olayı olan yıldırım nasıl ki artı ve eksi kutupların etkileşiminden meydana geliyorsa, Yıldırım Beyazıt döneminde artı ve eksi olmak üzere iki kutupta inceleyeceğiz. Artı olan gelişme Yıldırım Beyazıt'a büyük ün kazandıracak olan Niğbolu Savaşı, eksi yani olumsuz olan ise kuruluş döneminin en kara günü olan Ankara Savaşı'dır. Niğbolu Savaşı'nın asıl sebebi Türklerin Balkanlardaki hızlı yükselişini durdurmak, tehlike altındaki Macar İmparatorluğu'na yardımcı olmak ve Osmanlı'ya karşı Batı'nın güvenliğini sağlamaktır. Yıldırım Beyazıt Avrupa'da bir Haçlı Seferi'nin düzenlendiğini ve Niğbolu Kalesi'nin kuşatıldığını duyunca İstanbul kuşatmasına kaldırarak Edirne'ye geldi. Burada hazırlıklarını tamamlayarak Niğbolu'ya ulaştı. Doğan Bey komutasındaki Niğbolu Kalesi kahramanca dayanmaktaydı. Cesaretiyle ün yapan Yıldırım Beyazıt yirmi üç Eylül bin üç yüz doksan altı tarihinde gecenin geç vakti düşman atlarına tek başına geçerek kale kapısının önüne geldi. Bire Doğan, Bire Doğan diye seslendi. Doğan Bey bunu önce bir düşman hilesi sandı fakat sonra padişahın sesini tanıdı. Heyecanla kalenin burcuna koştuğu zaman gecenin karanlığına rağmen surun dibinde duran o emsalsiz kıratı gördü. Yıldırım, hali nicedir Bire Doğan diye sordu. Düşman karadan ve nehirden kaleyi tazyik eder. Fakat surlar sağlam, erzak boldur. Yıldırım, bir iki gün dayanasın yetiştik biz gayrı diyerek seslendi. Bu sesleri duyan Haçlılar kalenin önünde duran Kıratlı yabancının üzerine hücum edecek oldular. Ancak Yıldırım'ın yıldırım gibi giden atına yetişemediler. Arkadaşlar Niğbolu Savaşı öncesinde yaşanmış bu olaya biz savaşın adını ve tarihini unutmamak için küçük hatırlatıcılar ekleyelim. Halin nicedir Bire Doğan diye soran Yıldırım'a cevap olarak hünkârım, kale erzak dolu, aşçımız da Bolulu. Buraya kadar gelip bizi şereflendirdiniz. Lütfen hediyemizi kabul edin diyerek çengelli iple sepetini kaleden sarkıtır. Arkadaşlar Bolulu aşçıdan Niğbolu'yu çengelli ipten doksan altı tarihini hatırlayacağız. Niğbolu Savaşı'nın tarihi bin üç yüz doksan altı.
İki tarafın da büyük kayıplar verdiği kanlı savaş sonucunda Niğbolu'da parlak bir zafer kazanıldı. Bu zaferle birlikte düşman eline geçen kaleler geri alındı ve Bulgar Krallığı'na son verildi. Macaristan'a büyük bir akın yapılarak çok miktarda esir alındı. Bu savaşın sonunda Batı dünyası en seçkin asilzadelerini kaybetti ve ağır bir darbe aldı. Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret Devri'ne giren Osmanlı'ya karşı yeni bir Haçlı ittifakının kurulamamasının en önemli nedenlerinden birisi Haçlıların Niğbolu'da ağır bir yenilgi almasıdır. Savaş öncesi Haçlı ordusunun geçtiği yerde Müslümanları kadın, çocuk, yaşlı demeden katlettiğini öğrenen Yıldırım Beyazıt çok öfkelenmiş, soyluları bir kenara ayırdıktan sonra yere bir kazık çaktırmış ve boyu bu kazıktan uzun olan tüm diğer esirleri idam ettirmiştir. Niğbolu Savaşı Osmanlı'nın ilk zamanlarında esirlerin öldürüldüğü tek savaştır. Ancak çocuk yaştaki Haçlı askerlerin canı bağışlanmıştır. Birinci hatırlatıcımız Yıldırım'dı. İkinci hatırlatıcımız dördüncü Osmanlı Padişahı olan Yıldırım Beyazıt'ın dört rakamıyla olan bağlantısı olacak. Birincisi Anadolu ile başlayan dört önemli gelişme. Kuruluş döneminde Anadolu deyince aklımıza gelecek olan ilk hükümdar Yıldırım Beyazıt'tır. Yıldırım Beyazıt döneminde Niğbolu Savaşı'ndan sonra kendisine Anadolu'nun Sultanı, yani Sultan İklimi Rum unvanı verilmiştir. Anadolu Hisarı Yıldırım Beyazıt döneminde yapılmıştır. Anadolu Türk Siyasi Birliği büyük ölçüde sağlanmıştır. Yine Anadolu Beylerbeyliği Yıldırım Beyazıt döneminde kurulmuştur. Yıldırım Beyazıt döneminde İstanbul dört defa kuşatılmış, dördüncü kuşatmanın sonunda Bizans'ta dört maddelik bir anlaşma imzalanmıştır. Yıldırım Timur tehlikesinin belirmesi üzerine Bizans'la anlaşarak dördüncü kuşatmayı kaldırmıştır. Bu anlaşmaya göre İstanbul'da Türk Mahallesi kurulacak ve bir cami yapılacak. Türkler ticaret amacıyla serbestçe İstanbul'a girebilecek. İstanbul'da Türklerin davalarına bakmak için kadı bulunacak ve Bizans Osmanlı Devleti'ne vergi verecek. Şimdi Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşen eksi olaya bakalım. Ankara Savaşı bin dört yüz iki. on beşinci yüzyıl başlarında Osmanlılar doğuda Memlük ve Timur Devleti ile komşu olmuşlardı. Timur, Çağatay Hanlığı'na son vererek büyük bir devlet kurmuş, Altın Ordu Devleti'nin parçalanmasına yol açmış, İran, Irak ve Kuzey Hindistan'ı topraklarına katıp bin dört yüz yılından itibaren Osmanlı topraklarına saldırmaya başlamıştı. Ankara Savaşı'nın kaybedilmesinin en önemli nedenleri arasında Timur'un ordusunda fillerin bulunması ve Timur'un Yıldırım'ın ordusundaki Kara Tatarlarla önceden anlaşıp Osmanlı ordusunu arkadan saldırtarak tuzağa düşürmesidir. Arkadaşlar bundan sonraki padişahlarda hükümdarlıklarının sona erdiği tarihi kelime koduyla vermeye çalışacağız. Örneğin Yıldırım Beyazıt'ın hükümdarlığı Ankara Savaşı ile sona eriyor. Yıl bin dört yüz iki. Tarih hatırlamakta zorlananlar için hatırlatıcı kelimemiz tuzak. on dakikada Osmanlı padişahları dersimizde öğrendiğimiz harf rakam eşleşmesiyle dört yüz iki rakamını bulabilirsiniz. T'nin karşılığı dört, Z'nin karşılığı sıfır, K'nin karşılığı iki idi. Şimdi Ankara Savaşı'nın dört önemli nedenine, dört önemli sonucuna ve dört kardeşin mücadelesine bakalım. Ankara Savaşı'nın nedenleri. bir. Anadolu beylerinin Timur'a sığınarak onu Yıldırım'a karşı kışkırtmaları. iki. Timur tarafından toprakları alınan Irak ve Karakoyunlu hükümdarlarının Yıldırım'a sığınmaları. üç. Timur'un Çin'e yapacağı sefer öncesinde arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemeyişi. dört. İki hükümdarın da Türk İslam dünyasının lideri olmak istemeleri. dört önemli sonucuna bakalım. Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuldu. Beylikler yeniden kuruldu. iki. Balkanlarda Osmanlı ilerleyişi bir süre durdu. üç. Bizans'ın alınması elli yıl gecikti. dört. Osmanlı Devleti on bir yıl sürecek Fetret devrine girdi. Ankara Savaşı'ndan sonra başlayan Fetret döneminde Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu birbirleriyle mücadele etmiş, kardeşlerine karşı başarı sağlayan Mehmet Çelebi beşinci Osmanlı Padişahı olarak devletin başına geçmiş ve ikinci kurucu olarak anılmıştır. Mehmet Çelebi'nin ölüm tarihinin hatırlatıcısı da takip kelimesi olsun. Kardeşlerini takip ederek onları ortadan kaldırarak Mehmet Çelebi beşinci hükümdar olmuştur. Takip kelimesinden Çelebi Mehmet'in ölüm tarihini de siz bulabilirsiniz. Evet, genel manzara bu şekilde. Bir artı bir eksi olaya baktık. Niğbolu Savaşı, Ankara Savaşı. Sonra Yıldırım Beyazıt dönemi ile ilgili Anadolu ile başlayan dört önemli gelişmeye baktık. İstanbul'un dört defa kuşatıldığını, dört maddelik bir anlaşma imzalandığını öğrendik. Ankara Savaşı'nın dört önemli nedenini, dört önemli sonucunu ve dört kardeşi arasındaki mücadeleyi ve mücadeleyi kimin kazandığını öğrenmiş olduk. Yine Yıldırım Beyazıt'ın hükümdarlığının sona erdiği Ankara Savaşı'nın tarihinde tuzak olarak kodladık.